Yol gidecek.
Kadın kaç yaşında bak.
Ya mahkeme, ya mahkeme olup da bu yol gidecek mi kabruna?
Kaç yaşında kadıncağız? Kaç tane daha?
Sen öyle mi sanarsın?
Yok gitmeyecek. Biz alacağız zaten.
Öyle mi sanarsın sen?
Alacağız mahkemeye ya.
Bu ne mahkemesi? Ne mahkemesi? Mahkeme dibinde yatmış. Ha dedelerimiz yatmış dibinde. Kafayı mı yediniz mahkeme? Mahkeme nedir?
Doğru.
Mahkeme nedir? Mahkeme bizik.
Doğru.
Ulan devlet mi? Devlet nedir?
Bravo.
Halk var mı? Halk! Halk mı? Devlet yok halk! Kimdir devlet ya?
Halk.
Devlet bizim sayemizde devletti. Mahkeme! Mahkeme! Bizim dedelerimiz kabrından aşağıya yayan gitmişler ve şehit olmuşlar.
Doğru.
Yol yok, yaylaların yolu birleşmeyecek. Yer her yaylanın yolu var. Yaylalar birbirine birleşmeyecek. Kesinlikle istemiyorum.
Bravo.
Kesinlikle istemiyorum.
Bravo.
Sen vali he, iki tane çapulcu he, sen sandalyede oturmuşsun.
Masa başında emir veriyor.
Biz buraların hamurunda yoğurulmuşuk. on bir yaşında katarcılık etmişim ben.
Biz de buradayız. Biz de.
Ben on bir yaşında katarcılık etmişim. Vali, vali kaymakam kimdir? Ben, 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 ben. Ben halkım.
Halk.
Halkım. Halkım.
Senin ağzına yüreğine sağlık.
Deyus imansızla. Deyus imansızla yaylalar birbirine birleştirecekler. Amaç ne? Amaç ne? Bu insanlar yer yaylanın yolu var mı? Birbirlerine gel git ederler, yol yürüyecekler, torunlarımız yol yürüyecek, taşına toprağına kurban olacak.
Hadi.
Ya makineler onumuzu atın, onumu atacak, onumu atacak.
Hadi. Makine gidecek buradan.
Arkadan geleceğim ben de, yayan geleceğim arkamızdan. Arabayla da gitmem.
Vali yalan, yok katliam, yaylaya dozeri, sokturmayız lan. Bas geri, bas geri, alta git askeri, bas geri, bas geri, sokturmayız lan. Bas geri, bas geri.
Bir çözüm bulun öyleyse. Ya arayın üstlerinizi ya bir yeri arayın. Yani bu makine buradan gitmeli.
Çözüm belli. Bu makine buradan gidecek. Başka çözüm yok.
Bir saniye.